Küçük bir köyde, eski bir saat kulesi zamanın sırrını saklıyordu. Bir gün, meraklı bir kız olan Elif, kulenin içinde gizli bir kapı keşfetti. Kapıyı açtığında parlayan kumlarla dolu saatler buldu. Saatlere dokunduğunda, köyün kuruluş dönemine geri taşındı. Elif, toplumu inşa etmekte zorlanan köyün kurucusu ile tanıştı. Ona modern aletler ve yöntemler hakkında bildiklerini paylaşmayı teklif etti. Birlikte sağlam evler inşa ettiler ve canlı bahçeler diktiler. Köy büyürken, Elif dönme zamanının azaldığını biliyordu. Ağır bir kalple, saat camından geri döndü. Geri döndüğünde, maceralarını köylülerle paylaştı ve onlara ilham verdi. Gördüğü dersleri kullanarak yaşamlarını geliştirmeye karar verdiler. Elif bir öğretmen oldu, geçmiş ve gelecek hakkında bilgi paylaştı. Yıllar geçti ve köy yenilik ve kültür merkezi olarak gelişti. Bir akşam, saat kulesinde başka bir gizli kapı buldu. Bu kapı yeni maceralara ve keşiflere mi açılıyordu? Elif derin bir nefes aldı, karşısında ne olursa olsun onu kucaklamaya hazırdı. Ve böylece, zaman içindeki yolculuğu devam etti, hayret ve sihir dolu.